Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Ee, yanımda kimler var? Bir bakın bakayım. <laughs> Rüzgar ve Poyraz. Burada da Hatice ve Eliz. Arkadaşlar Adana'dayız. Ee, şimdi kaynanagile bırakacağım çocukları, ailemi. Benim biraz işlerim var. Alışveriş yapmam gerekiyor. Videomun e, bu kanalımın ilk videosu olan tanıtım videosuna baktıysanız zaten görmüşsünüzdür. Bu kanalda e, her şey olacak demiştim. Bunun yanında kamp videoları, motor sürüşleri de olacak demiştim. Şimdi geziler, dünya gezisi, her şey olacak demiştik. Zamanı gelince bir plan dahilinde tabii bunlar. Ee, şimdi bu söylediklerimin bir tanesini yapmak üzere arkadaşlar biraz alışveriş yapacağım. Ee, videonun sonuna kadar izleyin. E, ne alacağımı hep birlikte görelim. Ee, videomun sonunda e, tatlı bir manzara eşliğinde e, almış olduğum radikal kararlarımı sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bu güzel manzara eşliğinde biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Ben e, Ramazan bayramını birinci gün arkadaşlar kendi çapımda büyük olaylar yaşadım. Moralim alt üst oldu. Bayramımız bana zehir ettiler. Ee, bunları bana yaşatanları asla affetmeyi düşünmüyorum. Bugün bayramın ikinci günü hiçbir ailemle, hiçbir akrabamla bayramlaşmadım. Bu bayram böyle oldu. Arkadaşlar benim e, sizlere tavsiyem, elinden hiçbir iş gelmeden sürekli kendini beğenen insanları, insanların yani çevresindekilerin kendisinden iyi olmasını istemediği, karınsızlık yapan insanları, senin iyiliğini düşünmeyen insanları, bunu genel olarak konuşuyorum arkadaşlar, çevrenizde bulundurmayın. Biz bulundurduk, bunun hatasını gördük.
Yani arkadaşlar bir insanı uyarırsın. Yani bir insanı uyarırsın. İstemediğin hareketleri sana yapmaz. Bu kim olursa olsun. İstersen en yakınındaki, istersen en uzaktaki tanıdığın bir arkadaşın olsun. Sevmediğin, hoşlanmadığın şeyleri sana yapmaz. Hele ki seni bir ortamda sürekli incitiyorsa, sürekli bozmaya çalışıyorsa, bağırıyorsa ki bu müsamaha gösterilecek bir şey değildir. Ve ben bunu arkadaşlar defalarca uyarmama rağmen hala ben benim ben kırk bir yaşındayım, üç çocuk babasıyım. Hala benim yaptıklarımın yanlış olduğunu savunan, beni aşağılamak isteyen insanlar var çevremde. Ben bunu bir türlü anlayamadım. Yani arkadaşlar bu bayram benim için gerçekten bir milat olacak. Çok detaylı anlatamıyorum. Özür dilerim. Ee, önce Rabbime, Allah'ıma sığındım. Ee, sonra hayallerim için yılmadan koşmaya devam edeceğim. Ee, eğer beni takip ederseniz arkadaşlar bu kanalda çok güzel şeyler olacak. Bugün bayramın ikinci günü dedim. Bugün çok güzel alışverişler yaptım. Ee, bu kanalın ilk videosunu eğer izlediyseniz bu kanalda birçok şey olacağını bahsetmiştim. Kamp videoları da olacak demiştim. Motor gezileri de olacak demiştim. Ee, Türkiye içi geziler, son olarak dünya turları şeklinde geziler olacak demiştim. Bunun yanında yapmış olduğum inşaatlarım, e, tüm ticaretim, e, alım satımlarım, yapıp satımlarım hepsini burada paylaşacağım demiştim. Ben arkadaşlar emekliyim. Gerçekten emekliyim. Yani maaşlı emekliyim. Devletin bir memuru olarak on dokuz yıl hizmet edip sağlıktan dolayı emekli olan bir arkadaşınızım. Bu emekliliğimde de yaşım genç, kırk bir yaşındayım. Ee, boş boş oturmak istemedim. Yine bir şeyler üretmek, bir şeyler çabalamak, bir şeyler sarf etmek, yani bir amaç uğruna yaşamak istedim ve hep çocukluğumun var olan hayalleri vardı. Bunların peşinden koşmak istedim. Bu uğurda emeklilikten sonra bir yola çıktım.
Ee, eğer olur da bu hayallerime kavuşursam ne mutlu bana. Ee, olmazsa da bu uğurda, bu yolda gideceğim, bu yolda öleceğim. En azından e, hayatımı bazı insanlar gibi birbirlerini çekiştirerek, birbirlerini kırarak, birbirlerini inciterek geçirmeyeceğim. Benim çevremde arkadaşlar şöyle insanlar çok fazla. Ellerinden hiçbir iş gelmeden insanları yargılayan, insanların yaptıklarını beğenmeyen, insanları inciten, en ufak şeyde çok çabuk sinirleyip sana kükreyen, bağıran, çağıran cahil topluluğun içindeyim. Ve bu insanlar benim en yakınlarım. Moralim çok bozuk. Bayram günümü zehir ettiler. Derler ya, meyve veren ağaç taşlanır diye. Bu bayram günü beni taşladılar. Onları asla affetmeyeceğim. Rabbim yanımda. Bunu hissediyorum. Boş durmayacağım. Hayallerim için sonuna kadar koşturacağım. Benim için işte çok sinirli, işte bir doktora mı gitse diye düşünenler de var. En yakınlarımdan. Arkadaşlar ben onlara kendimi bir türlü anlatamadım. Ben doğruya doğru derim. Ama bir yamuk varsa ona asla düz demem. O benim için yamuktur. Ve her şeyi herkese müsamaha da gösteremem. Ben bu dünyayı kimse için yaşamıyorum. Bu dünyayı yaşayacaksam ailem için, çocuklarım için ve kendim için yaşayacağım. Bir başkalarının söyleyişleriyle hayatımı sürdüremem. Herkes kendi hayatına bakacak. Ben bunu çevreme bir türlü anlatamadım. Bu nedenle bu tarz çevremdeki tüm insanları hayatımdan çıkardım arkadaşlar. Bugün benim için bir milattır. Yani akrabalarım iki yüz kişi ise üçte birini sildim arkadaşlar. Üçte birini sildim. Ne olursa olsun. Ya benim ölüme gelsen ne gelmesen ne kardeşim. Benim düğünüme gelsen ne gelmesen ne. İstemiyorum ya. Cahil topluluğunu yanımda istemiyorum. Bana saygı duymayan insanı yanımda istemiyorum.
Hoşlanmadığım şeyleri yapan insanları yanımda istemiyorum. Söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bir insanı elli kere uyarırsın. Aman birilerinin yanında beni incitecek söz söyleme diye. Birilerinin yanında bana yüksek sesle konuşma diye. Kimse istemez gururunun birilerinin yanında incinmemesine. Gerçekten ayıp. Yeter yani. Bu insanı elli kere uyardım ben. elli defa uyardım arkadaşlar. Ne yaptı biliyor musunuz? elli birinci de bayram günü yine yaptı. Ben geri zekalı mıyım? Bir yere kadar taşırım. Bir yerden sonra taşar. Taştı. Birileri, beni tanıyan birileri de dedi ki sen böyle gidersen kimseyle geçinemezsin. Herkes hayatından çıkarırsın. Herkesle küsersin. Demek ki onlar biliyordu etrafımda birçok yamuk olan insanın var olduğunu. Yani onların deyişiyle çevremdekiler ben ne kadar yamuk olurlarsa olsunlar ben onlara düz diyeceğim. Yamuğa ben niye düz diyeyim ya? Yamuk olan yamuktur benim için. Kim olursa olsun. Kimseye minnet etmedim bugüne kadar. Kimseye de minnet eylemem be. Yanımda olsan ne, olmasan ne? İnsan ol. İnsan olmadıktan sonra yanımda dursan ne? İnsan ister ki çevresinin başarıları olsun. İnsan ister ki çevrendeki insanların gerçekten bir şeyler elde etsin. Bir şeyler başarsın. Sevinmen lazım buna. Ama sen, senin gibiler var biliyorum. Zamanında da duydum. İsim vermiyorum. Çevremdeki insanlar biliyor. Bana konuşanlar da biliyor kendine. Şu karınsız, bu karınsız. Bu arada arkadaşlar, e, karınsız demek çekememek demektir. Yani karşındaki insanı çekemezsin yaptıkları başarısıyla. Karınsız budur yani, bizde böyle böyledir. Derlerdi. İşte filanca kişi, şu kişi, bu kişi karınsızlar diye, çekemiyorlar diye derlerdi. İnanmazdım. Çünkü yaşamamıştım.
on dokuz yıl memurdum. Çıktım geldim. Aile akraba içine girdim. Ve gerçekten o insanların karınsız olduğunu ben de yaşadım, ben de gördüm yani. Seni kaybetsem ne olacak ya? Senin karınsızlığınla mı ben hayat süreceğim? Senin beni eleştirmenle mi hayat süreceğim ben? on dokuz yıldır yoktun zaten hayatımda. Varsın bu saatten sonra on dokuz yıl daha olma. Çocuğumun düğününe de gelme. Ölüme de gelme kardeşim. Lanet olsun ya. İnsan olacaksan buyur. İnsan olana yanımda her zaman yer var. Şuranla insan ol, şuranla. Bir iş yaparsın beğenmezler. Sen yap o zaman. Yanlış yaptı derler. Herkesi doğrusunu kendine saklasın. Bu saatten sonra kimseye izin vermiyorum zaten. Ne yapıyorsam ben kendim için yapıyorum. Ailem için yapıyorum. Çocuklarım için yapıyorum. Hayallerim için yapıyorum. Yanlış da benim, eğri de benim, doğru da benim. Benim yaptıklarımı beğenmeyenler kendilerine doğrusunu yapsınlar. Beni kırarak, inciterek bunu bana söylemeye kalkmasınlar. Bayramımı zehir ettiniz. Bir de birbirlerinden destek alırlar. Ayıp ya. Arkadaşlar videoyu izleyen herkesten en başta yapmadığım özrümü yapıyorum. Ee, çok sinirliyim. Ee, bu konuşmamdan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ee, birazdan gidip çocuklarımı alacağım. Oradan eve geçeceğim. Bayram benim için bu bayram olmadı arkadaşlar. Bayramı bitirdiler. Bayramımı piç ettiler. Allah'a havale ediyorum. Ee, beni beğenmeyenler, e, benim yaptığım işleri çekemeyenler, e, kıskananlar, e, göz değdirenler e, yanıma dahi yaklaşmasın bu saatten sonra. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu videoyu izleyip de yakınlarım için söylüyorum arkadaşlar, yabancılar için değil. Onlar kendilerini biliyorlar. Kendisini incitici, incittiğim sözlerim var ise işte onlaradır bu sözlerim. Zaten onlara dokunmuştur o sözlerim. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu konuşmalarım kimi incitiyorsa onlar benim yanıma bir daha yaklaşmasın. İstemiyorum yanımda. Hiçbirinizi affetmeyeceğim.
Rabbim yukarıda, Rabbim burada, Rabbim yanımda, bunu hissediyorum. Kimse bana engel olamayacak. Arkadaşlar memur oldum. on dokuz yıl görev yaptım. Bu vatanın her köşesinde. Ee, sağlığımdan dolayı emekli oldum. Geldim bu sefer de hayallerim için koşturuyorum. Ve gerçekten ama gerçekten benim etrafımda çekemeyen çok karınsız insan var. Onlara fırsat vermeyeceğim. Asla bu fırsatı vermeyeceğim. Onları hayatımdan çıkarıyorum. Adam gibi insan olanlar yanımda kalır zaten. Beni beğenmeyenler de çeker gider yani. Bu kadar basit. Kimsenin için yaşamıyorum. Üç tane çocuğum, bir tane eşim var. Bir de Rabbim var. Beni çekemeyen, beni kıskanan insan benim yanımda yeri yok. Kendimi üzdürmeyeceğim. Son kez bayram günü üzdürdüm. Bir daha bunu asla yaptırmalarına izin vermeyeceğim. Onlar kendilerini iyi biliyorlar. Arkadaşlar bugün alışveriş yaptım. Güzel bir çadır aldım. dört artı bir aile çadırı aldım. Kampet aldım. Işıklandırma aldım. İşte kafa ışıklandırması. Ondan sonra çadır içi büyük ışıklandırma aldım. Uyku tulumu bulamadım. Onu da alacağım İnşallah. Ee, onları açtığım zaman görürsünüz. Şu anda arabada, arabanın bagajında. Ee, çok yakın zamanda kamp videolarım da gelecek. Ee, inşaatıma da gideceğim. Ee, inşaatım inşallah bir iki ay içerisinde bitirirsem arkadaşlar, e, daha özgür olacağım. Ee, emin olun. Ee, daha farklı, daha güzel mekanlarda, daha güzel yerlerde sizinle birlikte bol bol e, motor, siklet sürüşleri. Ehliyetimi almama bir hafta kaldı. Bir hafta sonra ehliyetimi alacağım. Motosiklet sürüşleri, e, araba ile kamp videoları, e, arazilerde e, yemek, sizler için özel özel yemekler hazırlayacağım. E, yaptım o yapmış olduğum veya bundan sonra yapacağım, e, yapsat olarak yapacağım tüm inşaatlarımı, e, müstakil ev, e, dubleks tarzı, villa tarzı her türlü e, daire yapıp satmaya devam edeceğim. E, unutmadan bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi bana çok sinirli doktora gitsin diyenler için özellikle veya böyle düşünenler için Şimdi bu videoyu izleyenler için örnekleme yapacağım. Kararını yorumlarda siz belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun altına istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Ee, şimdi yaşın ne olursa olsun. Ben kırk bir yaşındayım. Biri bana şu sakalıma yani eşek gibi olmuş derse veya farklı bir benzetme uygularsa bu cahile bir kelime de ben dersem hasta mı olmuş oluyorum sizce? Bunu böyle düşünenler de var. Onlar da kendilerini çok iyi biliyorlar. Yaralı parmağa işemeyecek, herkesi kendisinin eleştirebileceği, kimsenin kendisini eleştiremeyeceği insan türü. Yaptığın her şeyi Allah bir kenara yazıyor. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Sen herkese laf sokabilirsin. Kimse sana laf sokamaz. Öyle mi? İşte ben bu insana bu şekilde konuştuğum için ben sinir hastası oluyorum arkadaşlar. Öyle diyorlar. Bu dünyada haksızlığın karşısında hep durdum. Hiç arkama bakmadım. Bazı insanlar var susarlar. Hiçbir şey demezler. Ama arkasından konuşurlar. Önünden konuşmazlar. O arkasından konuşan insanlar hep iyi insanlardır. Çünkü niye? Yüzüne karşı kendisini, kendilerini incitmediği için. Ama bilmiyorlar ki yüzüne karşı konuşmayan senin arkandan sana neler söylediğini bilmiyorsun. Ama ben, benim şurada dilimde, dilimde buramda, dilimde ağzımda. Ne söylüyorsam buramda. Kalbim tertemiz. İçimde bir şey tutmuyorum ben. Kahpelik yapmıyorum ben. Kimin hatası varsa, yaşı kaç olursa olsun, yaptığı cahilliği yüzüne söylüyorum. Yamağı düz dememi istiyorsunuz. Niye söyleyeyim ya?
Ben buyum arkadaşlar. Ben kendimi değiştiremem. Ben doğrunun her zaman yanındayım. Yamuğa karşıyım. Beni boş ver. Yanımdakini incitirsen sana yine laf söylerim ben. Ne sanıyorsun kendini? Kimsin sen? O zavallıyı niye rezil etme peşindesin? Hayırdır? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır arkadaşlar. Bu kelimeyi burama yazdım ben yıllar önce. Bazıları dediğim gibi ses çıkarmaz, boynunu büker, arkasını döner, arkasından konuşur, dedikodusunu yapar, yüzüne bir şey söylemez, he he der geçer. Bu mu yani? Senin şerefsizliğini sana söylemezdi, söylemedi diye iyi mi oldu? Ulan arkandan konuşuyorlar, geri zekalı. Benim her şey ağzımda arkadaşlar. Kimseye müsamaha göstermeyeceğim. Göstermedim zaten bugüne kadar. Göstermeyeceğim de. Kim bana ne diyorsa desin, ben buyum. Ben kendimi kimse için değiştiremem. Ben buyum. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra zaten o insanları hayatıma çıkarttım. İnşallah bu, bu da bundan sonra hayatım daha da güzel düzenlere gireceğini düşünüyorum. Ee, kimse için kendimi de üzmeyeceğim. Bu bayram böyle oldu. Tebrik ediyorum onları. Piç ettiler. Ama olsun. Ee, onlar da kendi belasını bir şekilde bulacaklar yani. Zaten hiçbir şey yaptıkları yok. Belalarını bulmuşlar da. Kendilerini beğenmiş ama hiçbir şey yapmayan insanlar topluluğu. Ne diyelim? Allah yardım etsin diyelim. Ee, biz böbürlenmiyoruz arkadaşlar. Ee, yaptıklarımız bizim hayallerimizin koşması. Ben şu an sıfırım arkadaşlar. Ben hiçbir şeyim. Rabbim verdiklerini bir anda benden alır. Benim kalbimi Allah biliyor. Ben bu kadar kötüysem Rabbim beni bu yolda yürütmez zaten. Bu kadar da bir şeye sahip oldurmaz. Benim kalbim temiz. Diyorum ki, kapatmadan son bir şey daha söyleyeceğim. Ben diyorum insanları diyorum mutlu etmesini seviyorum. Yani e, özellikle de maddi olarak Rabbim bana bunu e, inşallah kazandırırsa, bunu bana hak görürse, diyorum ki Ne kazanırsam kazancımdan bu çark yıkılmayacak şekilde, bu çarkın e, dişlerine herhangi bir zarar vermeyecek şekilde etrafımı mutlu etmek için paramı dağıtacağım diyorum. İnsanlara yardım edeceğim diyorum. Buna çok affedersiniz götüyle gülen insanlar var. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Hayallerimi anlatıyorum. Diyorum şunu istiyorum, bunu istiyorum diyorum. Anlatıyorum. İnsanlar götüyle gülüyor ya. Böyle terbiyesizlik olur mu ya? Hele biri var ki en yakınımda anlattığım hiçbir şeye inanmadı bugüne kadar. İnanmıyor da. Kendisinin üç tane dairesi var. Sadece bir örnek vereceğim. Son dairesini almak istediğinde cebinde bir lira bile yokken, izlerse bilir zaten, bir lira bile yokken daire almak için daire daire gezdiğini kendi biliyor. Yanındaki yol arkadaşı da kendisine senin paran mı var? Niye ev aramak için daireleri geziyorsun dediğinde, yani arkadaşlar bu insan cebinde bir kuruş parası yokken dahi gönlü şurada ev almak için yattıysa Rabbim de ona o evi kısmet etti. Çünkü gönülden istedi Allah'tan. Ev almak istedi çünkü. İste kardeşim iste. Allah'tan iste, şuradan iste. Allah sana verir. İstemesini bil. Sana vermedi mi? Bana niye vermesin? Ben de istiyorum. Beyni çalışmıyor arkadaşlar bunların. Bir insan bu hayatta bir şey olması için önce onu düşünmesi lazım. Ondan sonra da istemesi lazım. Eğer bir insan bir şeyi düşünüp onu da yürekten istiyorsa ve o istediğine uğruna da bir şeyler yapıyorsa Rabbim o insana onu er ya da geç elde ettirir. Ben bunu biliyorum, buna inandım, bu yolda gidiyorum. Bugüne kadar istediğim her şeyi bana Rabbim e, kısmet etti, elime geçti. Dairede aldım, dairede sattım. E, arabalar, tonlarca arabalar aldım, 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 sattım. E, yani ufak tefek istediğim her şeyi yaptım. Bu dünyada e, şu anda isteyip de yapmadığım büyük hayallerim var. Şu anda da o uğurda koşuyorum.
İnşallah e, ömrüm yeterse onu da Rabbim bilir. E, kısmet olursa Rabbim bize inşallah onu kavuşturacak. Buna inancım tam. Yeter ki o yolda git. İnşallah bazı insanlar kendilerine bu videodan sonra ders çıkarır. Herkesi serbest bıraktım. Benim yanıma yaklaşmayın, beni kırmayın, beni üzmeyin. Sizden isteğim bu. Ee, başka da bir şey demiyorum. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, ben bu videodan dolayı yine herkesten özür diliyorum. Ee, beni mazur görün. Bu bayram günümü gerçekten e, bitirdiler. Bayramı zehir ettiler bana. Hiç kimseyle bayramlaşamadım arkadaşlar bu yüzden. Ee, çok sinirliyim. Yani az bile konuştum inanın. Kendimi tutarak konuştum hep. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, en kötü videomuz bu olsun. Bundan sonraki gelecek olan tüm videolarımız inşallah e, neşeli, güzel manzaralı, bol aksiyonlu, bilgilendirici e, videolar olsun diyelim. Herkese Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Akşam oluyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, izleyenler hangi saatte izliyorsa günaydınlar olsun, iyi geceler olsun. Ee, Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.